Haksızlıkla yaşayamıyoruz. 81 puan aldım ama 70 puanlılar atandı.
Bizler kontenjandayken elendik.
Ben Bursa'da mülakata girdiğim için elendim.
Atılmak
Erzurumlular atandı.
Günlerdir Milli Eğitim Bakanlığı önündeyiz.
Lütfen artık bu ülkede bir tane merhametli yetkili yok mu?
Hakkımızı arıyoruz. Duymuyor. Yeter artık, yeter.
282 gün oldu, psikolojimiz bozuldu, lütfen artık. Artık lütfen. Yaşayamıyoruz artık lütfen ya. Bu ülkede bir tane merhametli, bir tane vicdanlı yetkili yok mu?
Dayım olmadığı için 4 kişi geçti.
Haksızlık ortada. Esra ismi. Branşım psikolojik danışmanlık ve rehberlik. İkinci yılımda kontenjana girmeyi başardım. Fakat Bursa en düşük mülakat puanı veren il oldu. Bursa'da mülakata girdiğim için elendim. Artı 30 puan alanlar kimler? Lütfen açıklama istiyoruz artık. Dayanamıyoruz. Benim annem de burada. Biz 282 gündür Ankara yolundayız. Karda, kışta, sıcakta. Artık gerçekten dayanamıyoruz. Lütfen.
Biz de mülakat mağduruyuz beyefendi. Ben alanımda 512. oldum. Mülakatla kontenjan dışı bırakıldık. Aylardır MEB'in önündeyiz. Hakkımızı arıyoruz ama kimseye derdimizi anlatamadık, bir çözüm bulamadık. Lütfen artık bize destek olsunlar. Çok yorulduk. Ben konuşamıyorum. Tarih öğretmeniyim. 8 kere ben KPSS sınavına girdim. Yıllarım geçti. Artık emeğimizin karşılığını istiyoruz. Ben kontenjandaydım. 80 küsür puanım var ama benim alanımdan 75 alan kişiler atandı. Ben 80 küsür puanımla elendim.
Okul öncesiydi bölümüm ve ben 903 kişi alıyorlardı, 978'e geriledim. Ben depremde bile o artçıların arasında mülakata sınava hazırlandım. Alanımda derece yaptım. Sırf o sırada deprem oldu. O korkularla yarın öbür gün öleceğiz. Artçılar devam ediyor. Yanımızda enkazlar varken bile sınava hazırlanmaya çalıştım. Alanımda derece yaptım. Ama bu insanlar mülakatta 3'te 3 yapmama rağmen beni elediler. Ve ben Diyarbakır'da girdim ve ben orada çıktığım zaman bana şu cümleyi kurdu komisyon üyemden birisi. Hocam zaten kontenjandasınız, şimdiden hayırlı olsun dedi. Ben sonradan o şube müdürleriyle görüştüm de adam bana diyor ki ama biz diğer illerin bu kadar yüksek vereceğini bilmiyorduk. Bize bunu söylemediler. Biz sizi aslında sıralamanızı korumak için bu puanı verdik dedi. Bu cümleleri kurdular bize ama diyorlar ki hakkaniyetli bir mülakat. Aylardır biz mücadele ediyoruz. Ben Diyarbakır'dan defalarca kezdir Ankara'ya geliyorum. Ya uçak bileti alacak paramız yok. 14 saat yoldan geldim ve sıfır uykuyla buradayım.
Bu insanlar her şeye gözünü kapatıyorlar. Sonra da burada ses çıkarmamıza üzerine tepki veriyorlar ya.
Artık sabrımız kalmadı. Yeter artık. Yeter artık ya. Nasıl yapıyorsunuz ya davaları? Davalardan reddediyoruz. Biz bu ülkenin ötekileştirilmiş miyiz ya? Bizi neden ötekileştiriyorlar ya? Bazılarına kalkıyorlar 30 puan veriyorlar. 30 puan veriyorlar. Bize 1 puan veriyorlar ya da yuvarlanıyorlar. Biz niye bunu yapıyorlar? Biz bu ülkenin evladı değil miyiz? Bizim diğerlerinden farkımız ne? Ya o kadar somut belgeler var ki anlatmakla bitiremem. Yuvarlama yapılmış, iller arası puan farkı var. Sahte diplomalar sisteme girmiş. Bugün de sahte diplomalar tartışılıyor. Mühittin öğretmen atamalarına da müdahale etmiş. Artık dayanamıyoruz. Ne yapmamız lazım? Yakalım mı ya? Yakalım mı kendimizi? Artık yakalım mı ya? O sertedeyiz. İşimiz yok. Ailemiz dağılmak üzere. Yani bu kadar zor mu ya? Biz bir şey istemiyoruz. Biz sadece ne hakkımızı istiyoruz. Sadece ne hakkımızı. Biz sizden torpil istemiyoruz. Anasımızın hakkıyla elde ettiğimiz diplomalarımız var. Derecelerimiz var. Ve bu derecelerle bizim hakkımızı verin diyoruz. Biz sizden hiçbir şey minnet eylemiyoruz. Bakana söylüyoruz. Bizim istediğimiz sadece ne hakkımız ya, hakkımız. Biz nasıl dayanamıyoruz artık ya, anlaşamıyoruz.